Merhaba arkadaşlar. Bugünleri sizinle birlikte FIFA oynuyorum. Ve arkadaşlar dün dünkü videoda sesim iyi gelmedi. Özür dilerim. Çünkü o, onda oyunun sesini kısmayı unutmuşum. İstediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen o yorumu yani e, hangi yoruma çok like gelirse o yorumu okuyacağım ve kalp atacağım. Bütün yorumları okuyorum ve hepsine de kalp atacağım. Bir oyun öneriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir de abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi maç oynayacağız. Açıklamada bir tane abla var. Beni YouTube, YouTuber olmamı çok destek verdi. Onun kanalını ilk videomdaki kimi yine koyacağım. Ve hemen maç, maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza devam, maçımıza başlıyoruz. Bu ikinci videom, yine çok heyecanlıyım. Ve karşı takımı ağlatacağız. Çabuk. Çok çalımı atıyorum. Oy oy oy. Çok sıkıntı sıkıntı bunlar. Ve gol. Çok kolay. altmışıncı dakikada başladık. altmışıncı dakikada ilk golümüzü attık. Zayıf. Minecraft oynamamı isteyen varsa yazsın. Herkesin yorumuna dedim ve kalp bırakacağım ve like atacağım. Like atacağım. Oyun öneriniz varsa yaz, yazmayı unutmayın. Çünkü bir tane oyunla asla YouTuber olamazsın. Sonuçta her defa öyle. Muslera penaltı gördü. Muslera gol yedik. Olamaz. Penaltıları istemiyorum. Orada ama sağlık altı olmamalıydı bence. Evet, Batshuayi, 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 pas, pas, önemli bir pas ve yine pas. Bu kez gol olamadı. Gol olamayacak mı? Gol mü olacak? Gol olamayacak mı? Hiç bilinmiyor. Belli değil. Ve Batshuayi yetmiş dördüncü dakikada ikinci golünü attı. Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak. on dakika yeter bence. Video editleme süresi de var yani. Bir de Wi-Fi, bizim Wi-Fi çok iyi olmadığı için yani Bu. Yani editlemesi biraz geç olacak. Yani bir iki saate editleniyor. Arkadaşlar FIFA gibi, gibi oyunları seviyor musunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu videomuzun şifresi FIFA olacak. FIFA yirmi iki olacak. Kim FIFA yirmi iki yazarsa onun yorumuna kalp atacağım. Şurada korner. Çabuk aslanım vur. Vur aslanım. Aa. Arkadaşlar şarkılı müzik, şarkılı oyun videosu istiyor musunuz? Telif de yiyebilirim ama sizin için yani şarkı isterseniz şarkılı video çekerim. İsterseniz kendi şarkımı bile yazabilirim yani şarkı bile çekebilirim. Ama siz istiyorsanız. İlk maç bitti. iki bir kazandık. Ramos'un bakışları. Benim Ramos'un saçları bu oyunda çok güzel olmuş. Ve arkadaşlar diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar ve maçımıza geçelim. Yine, yine tekrarlıyorum. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı, yorum bırakmayı, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar video yaklaşık bir dört dakikadır çekiyorum. Bir, bunun on dakika olmasını bekleyeceğim. on dakikada artık videoyu kapatırız. Oo, Batshuayi'den iyi paslar, iyi goller at, at, attığını görüyoruz. Atıldığını. Pas iki. Oy, olamaz arkadaşlar. Yine nasıl bir Muhammed Salah. Muhammed Salah. Evet. Oy, hayır ya. Oy. Olamaz arkadaşlar. Topu alın. Oy. Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Çok kolay rakipler de gelmiyor ha. İlk gol Aktürkoğlu attı ve yetmişinci dakikada ilk golümüz. FIFA kolay bir oyun. Ne kolay ne de zor. Arkadaşlar bin abonede, yani bir K abonede soru cevap yapacağım. Her bin abone bir abone geçtikçe soru cevap yapacağım ve elli K'da ya elli K ya da yüz K like'da kendi, kendi yüzümü göstereceğim.
Ama göstermeme ihtiyaç yok. Kanalımın etiketinde kendi yüzüm var. Olamaz. Gol olacak. Muslera, Muslera ne yapıyorsun? Çabuk. Arkadaşlar bir dakika. Bekleyin. Arkadaşlar bir dakika. Oy. Oy, oy, oy arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Büyük bir uzaklaştırma. Uzaklaştırma ve, ve gol olamadı. İyi ki gol atamadılar. Ve arkadaşlar bu hala bunu editlemem bile çok emek veriyorum. Bunu editlerken bile. Umarım like atarsınız. Hangi oyuncum sarı kart gördü? Oy, oy. Oy, inanılmaz, inanılmaz çıktı. Arkadaşlar video yaklaşık yedi dakika, yani on dakikaya yaklaşmış. Seyirci yaramaz. Öyle şut falan filan olmaz ya. Arkadaşlar bu maçtan sonra bitecek video. Arkadaşlar ikinci videom olduğu için çok heyecanlıyım. Konuşamıyorum. O kadar heyecanlıyım ki artık konuşamıyorum ya. Arkadaşlar uzun, uzun veya kısa vid-, kısa mı video istiyorsunuz? Nasıl video istiyorsanız, istiyorsanız bana söyleyin. Ben o, o videoyu yapayım. Yani sizi kırmayacağım. İstediğinizi yaparım. Hangi video istiyorsanız. Mesela biriniz P U B G isteyebilir, biriniz Fortnite isteyebilirsiniz. Sizi kırmayarak o oyunları oynayacağım. Abimin de YouTube kanalı var. Abimin de YouTube kanalını açıklamada koyacağım. Merak etmeyin. Ee, kardeşimin ve bana YouTube öğreten ablamın kanalları, ablanın kanalları açıklamada olacaktır. Video neredeyse yaklaşık bir dokuz dakika yirmi saniye civarında oldu. İnanılmaz bir vuruş. Başarılı. Şimdi yeni oyuncu açıp videoyu bitirmek istiyorum. Ya böyle bir şans olamaz ya. doksan dokuz nedir? doksan dokuz ne?
Bunu almam için yüz gerekiyor. Hmm, Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hepiniz bir kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.